Erdoğan'ın bağış kampanyası duyurusuna sosyal medyadan tepki geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Milli Dayanışma Kampanyası adı altında korona salgınına karşı vatandaşlardan bağış istemesine vatandaşlar sosyal medya üzerinden tepki gösterdi. Sosyal medyada dikkat çeken tepkilerden bazıları şöyle. Nevşin Mengü, pamuk eller cebe ey halkım, kasa tam takır kuru bakır. Zeynep Gürcanlı, Merkez Bankası ihtiyaç akçesini har vurup harman savurdular. Şimdi bağış kampanyası yapıp yine parayı halktan istiyorlar. Devlet yurttaşlara yardım edecek diye umarken biz, yurttaşlar devlete para verecekmiş. Süper, aynen devam. Profesör Doktor Pelin Gündeş, son 15 senedir yekünde en yüksek meblağlı kamu ihalesi alan 10 müteahhit şirket de bu kampanyaya katılsın. Devletimizin yanında olduklarını göstersinler. Bugün o gündür. Vatandaşların fedakarlık yapacak hali kalmadı. Sanayici işçisine ücretli izin verdi, ev sahipleri kira alamıyor. Uğur Gürses, kamunun gereksiz tüketim ve yatırım harcamalarını kısmadan, durdurmadan vatandaştan yardım istemek ne kadar doğru? Naci Cinisli, AK Parti'ye hatırlatmak lazım. Yakar top oynamıyorsunuz, devlet yönetiyorsunuz. Topu milletin kucağına atarak sorumluluktan kurtulamazsınız. Nerede şimdiye kadar topladığınız paralar? Tuncay Özkan, diğer ülkeler vatandaşlarına destek olmak için para verirken bizimkiler vatandaşından para istiyor. Bizi virüs değil, bu düzen öldürür. Ümit Dikbayır, vatandaşımız bu zor günlerinde devletin nasıl yardım edecek umudu ve can kulağı ile Cumhurbaşkanını dinledi. Sonuç, hükümet vatandaşından yardım ve bağış istedi. Zannediyorum yıllardır para aktardıkları Ensar ve Türgev gibi vakıfları unuttular. Gerçekten şaka gibisiniz. Arkadaşlar, bu videonun yapımcısı olarak benim şahsi görüşüm, bağış kampanyasını olumlu buluyorum. Türkiye'de gerçekten zengin sayısı son yıllarda gitgide arttı ve bu zenginlerin de yaşanabilir bir Türkiye'ye ihtiyaçları var. Dolayısıyla başta zenginlerimiz olmak üzere ben de pamuk eller cebe diyorum ve bağış kampanyası için oluşturulan IBAN numaralarını paylaşıyorum. Teşekkür ederim vakit ayırıp izlemiş olduğunuz için. İyi günler dilerim.